Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir Tik tok hileleri deneyeceğiz. Bu videoda şunları göstermek istedim. İnce uçlu bir eyelinerımız var ve renksiz ojemiz var. Bunlarla acaba ne yapacağız? Bunlarla tatus yapacağız. Evet. <laughs> Yani hiç olacağını düşünmüyorum. Hatta hiç hiç düşünmüyorum. Ve öncelikle şöyle bir şey göstermek istiyorum size. Umarım görebiliyorsunuzdur. Şöyle bir şey. Köpeği olanlar bunu çok iyi anlayacak. <laughs> Yani nereden buldu, nasıl buldu onu hiç bilmiyorum. Almış ve şöyle tam çekilirken ben onu tabii ki de gördüm ve durdurdum. Evet, bunu bırakalım. Şimdi sizlerle beraber bunları yapmaya geçiyoruz. Bir, benim bundan çektiğim ne? Şöyle bir şey var. Beni korkudan öldürüyor gerçekten. Şimdi başlıyoruz. Birinci nereye yapacağımı düşünüyorum. Yürek çizmek istiyorum. Daha küçük bir şey. Şuraya mı yapsam yoksa şuraya mı? Öbür videoda çünkü yine böyle bir şeyimiz var. Onu ama ikinci turda yapacağım. Şimdi bunu yapmaya başlıyoruz. Şuraya yapacağım. İnşallah kurumamıştır. Benim baylamlardan çektiğim ne? Hep kuruyorlar ve yapışıyorlar. Evet. Şimdi şuraya ben çizeceğim. yüzde yüz göremeyeceksiniz maalesef. Şöyle yapıyorum ve çizmeye başlıyorum. Görüyor musunuz? Bilmiyorum. Daha kalın çiziyorum arkadaşlar. Evet.
Ay. Bu arada hiç güzel çizemedim tabii ki de. Rezalet bir şey oldu arkadaşlar. Yani göstermeye korkuyorum. Şöyle bir şey oldu. Dur şunu birazcık daha böyle düzelteyim. Yani bu tatoz olduğu anlaşıl anlaşılır. yüzde yüz anlaşılır. Çizimden anlaşılır yani. Bu zaten böyle kuruduğunda kuruduğunda çıkmaz. Ellemezseniz, şöyle birazcık bekletirseniz çıkmaz. Ama yine ellerinizi yıkadığınızda çıkar. Evet. Birazcık bunun kurumasını bekleyeceğim arkadaşlar. Kuruduğu zaman yine şöyle göstereyim. Umarım güzel görebiliyorsunuzdur. Kuruduğu zaman yine sizinle beraber alacağız bakalım. Bunu da süreceğiz üstüne. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, şöyle kurudu. Şimdi bunu süreceğiz. Bakalım nasıl olacak. Yok ya. Evet. Tabii ki de açamıyorum. Ben bunu açıp geliyorum arkadaşlar. Açtım. Şöyle umarım görebiliyorsunuzdur ve sürmeye başlıyorum. Acaba tüm mü sürsem yoksa sadece kenarlarına şöyle süreceğim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şöyle oldu. Siz kameradan görmüyorsunuz ama umarım görebiliyorsunuzdur. Kameraya yaklaştırınca elim ne kadar kötü gözüküyor. Evet. Olmuştur artık. Çok parlıyor. Bunlar anlaşılır yüzde yüz. Kurumasını bekleyeceğim. Kuruduğunda umarım parlamaz bu kadar. Evet. Birinci life hack'ım. Life. Neydi bu ya? Hayat hilesi buydu. <laughs> Yani evet. Buydu. Bu kurusun, yine size göstereceğim. Bakın şöyle aşağı tutuyorum. Ne kadar parladığını görüyorsunuz. Şimdi ikinci life hack'ımıza. Yine life hack. Ya ağzıma da tadır.
Bugün galiba konuşamayacağım. <laughs> Evet. İkinci hayat hilemize geçiyoruz. Haydi. Evet arkadaşlar, şimdi bu hayat hilemiz tuvalet kağıdıyla yapılan bir şey. Şöyle iki şey tuvalet kağıdı alıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Birazcık elimizi ıslayıp sabuna sürtüştürüyorduk. Evet. Şu anda siz görmüyorsunuz. Ve güzelce ne sabun olduğunda istediğimiz yere şöyle sürüyorduk. Birazcık elinizi daha ıslayın. Ben aslında bunun başka bir şeyini görmüştüm ama o sıvı sabunlardı. Buysa böyleydi. Olmazsa sıvı sabunla da deneyeceğim. Bence iki kat çok kalın oldu. Bu arada o incelerden yapmıştım. Benimkisi bayağı bir kalın. Şöyle. Birazcık daha ıslayıp yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar size bakamıyorum maalesef. Evet. Şöyle oldu. Birazcık daha. Birazcık orasını ıslatıyoruz. Bir damla. Evet. Şimdi yine şöyle yapalım. Bana az geldi. Şöyle oldu. Hadi bakalım tersten üfüreyim. Tersten düzden üfürüyordu, unuttum. Ah, tersten neydi işte. Yırtıldı bu. Şöyle iki kat yapalım. Ben direkt sabunu alacağım arkadaşlar. Bunun olmasını istiyorum çünkü. Şöyle bol bol yapıyoruz. Çöp oldu bu. Yok ya. En iyisi bunu böyle koyuyoruz. Şöyle yapıyoruz. Yine şöyle güzelce sabunluyoruz. Çok az bu sefer. Çok çok az. Tamam, şöyle. Ve şimdi öbür tarafı da ıslansın. Evet. Yine yırtıldı. Yok, olmuyor bu. Elinizi <laughs> yıkayın. Ellerim bu arada berbat oldu. Hmm, bu arada bunu da deneyelim. Bakalım o da olacak mı? Çıkmıyor. Şöyle görmüyorsunuz ama bayağı şöyle şöyle bakın.
İyi bu. Oldu. Evet arkadaşlar. Ellerimizi de silelim. Ağzımı yüzü de yıkayayım. Geliyorum. Evet, bu videonun daha sonuna geldik. Şöyle şu oldu ve çok güzel duruyor bence. Yani olur. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, kana kanala abone <laughs> konuşamıyorum ya. Bugün bana bir şey oldu. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Öptüm. Bye.